Arkadaşlar merhaba. Bugün kazanım kavrama testi 12'yi çözeceğiz. 9. sınıf matematik. Konu birinci dereceden denklemler ve eşitsizlikler. Birinci soruyla başlıyoruz. A, B, X reel sayıların elemanı olmak üzere verilen denklemi y değişkenine bağlı birinci dereceden bir bilinmeyenli bir denklemdir. Bu denklemin çözüm kümesi gerçek sayılar kümesi ise x'in alabileceği değerlerin kümesi hangisidir? Şimdi arkadaşlar birinci dereceden bir bilinmeyen denklem, bilinmeyen de y. Sonuç olarak arkadaşlar bize a'yı b'yi sormadığı için y küplü y kareli ifadeleri görmezden gelin. Bizim ilgileneceğimiz bu iki ifade. Şimdi bakın 3x eksi 6 ve bölü 5x eksi 10 3 bölü 5 eşitlememiz lazım. Çapraz çarpımı yaptığınızda yani 3x eksi 6 ile 5'i 5x eksi 10 ile de 3'ü çarptığınızda 15x eksi 30 olur iki tarafta. 15x eksi 30 olur. Bakın x'in çözüm kümesi de bütün sayılar, gerçek sayılar. Ama bir nüans var arkadaşlar. Paydadaki 5x eksi 10'un 0 olmaması lazım. 5x eksi 10'u 0 yapan değerde x eşittir 2. Bakın şu sağ tarafta reel sayılar bulduk. Dedik ki x reel sayıların elemanıdır ama bir şartımız var. X 2 olamaz. O yüzden cevap E diyoruz. Arkadaşlar bu arada bakın 3x eksi 6, 3 tane x eksi 6, 3 tane x eksi 2. Şöyle yazalım. 3 tane x eksi 2, 3x eksi 6, 5x eksi 10 da 5 tane x eksi 2. Bunlar zaten gittiği zaman geriye 3 bölü 5 kalıyor. Yani sol tarafta 3 bölü 5 y var, sağ tarafta 3 bölü 5 y var. Oradan da x'in reel sayıların eleman olduğunu anlayabilirsiniz. Yani bütün gerçek sayılar x'in çözüm kümesinde x eksi 2'yi 0 yapan 2'yi çıkararak yine aynı sonuca ulaşırsınız. İkinci soruyla devam edelim. Aşağıda x değişkenine bağlı birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemler veriliyor. Buna göre verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Arkadaşlar birincide çözüm kümesinin gerçek sayılar olduğu söylüyor. Bu durumda ne yapıyorduk? X'li ifadelerle sabit terimlerin birbirine eşit olması lazım. A eksi 2'nin 6'ya, 5'in de buradaki b eksi 3 eşit olması lazım. Sonuç olarak a eksi 2'ye 6 yapan a eksi 2 6 ise a 8'dir.
B eksi 3'ü 5 yapan B de 8'dir. A artı B 16'dır. Burada 5 demiş, yanlış. Çözüm kümesi boş küme diyor. Çözüm kümesi boş küme olması için arkadaşlar mesela şöyle bir şey çıkması lazım. 2x artı 1 eşittir 2x artı 3. Böyle bir şey olamaz. Yani 2x'ler gittiğinde 1 eşittir 3 olamayacağı için böyle bir şey arıyoruz. Yani x'li ifadelerin katsayıları aynı olacak. Sabit terimler birbirine eşit olmayacak. Yani a eksi 3'ü 4'e eşitleyeceğiz. A eksi 3'ü 4'e eşitlediğimizde a eşittir 7'yi buluruz. B eksi 2'yi de 6'ya eşitleyip araya eşit değildir koyacağız. B eksi 2 eşit değilse 6'ya, B de 8'e eşit değildir. 7'ye eşit A, 8'e eşit değil B. Burada da öyle demiş, doğru diyoruz. A eksi 1 x kare artı b artı 1 x artı 5 cx artı 6. Evet. Bir elemanlı ise arkadaşlar aradığımız şey şu. Öyle bir noktaya gelecek konu. Mesela x eşittir 7 bölü 2 bulacağız. Yani birinci dereceden bir denklem olduğunu biliyoruz zaten. Burada şimdi b artı 1 c'ye eşit olmadığı sürece biz her zaman bir çözüm kümesi buluruz. Onu da şöyle yazalım. B artı 1 eşitse c'ye eşit değilse B'yi sağ tarafa alın arkadaşlar. 1 eşit değildir C eksi B. O da aynısını söylemiş zaten. Buna da doğru diyoruz. Cevap 2 ve 3 D seçeneği. Üçüncü soruyla devam edelim. Sayı doğrusu üzerinde A, B, C sayıları şekildeki gibi gösterilmiş ve eksi 2 ile C arası 4 eş parçaya, C ile 4 arası 3 eş parçaya ayrılmıştır. Buna göre A ve B sayılarının toplamının C cinsinden eşit aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar şuradan şuraya kadar olan mesafe C eksi eksi 2'den, yani sağdaki sayıdan soldaki sayıyı çıkardığınızda C eksi eksi 2 bölü kaç parçaya ayrılmıştı? 4. Burası C artı 2 bölü 4 yani. Burada sağ taraftaki parça 4 eksi, sol taraftaki parçadan çıkarın 4 eksi C. 3 parça ayrıldığına göre her bir parça burada 4 eksi C bölü 3 büyüklüğünde. Şimdi A'ya bakın arkadaşlar. Eksi 2'ye göre bir parça uzaklıkta. Yani bir parçanın büyüklüğü neydi? Bu. Yani A için şunu yazabilirim. Eksi 2 artı C artı 2 bölü 4. B için ne söyleyebilirim? O da C'den bir parça uzaklıkta. O parça da bu. Artı C artı 4 eksi C bölü 3. Şimdi arkadaşlar paydalarda burada paydalarda 1 var haliyle. Burada da 1 var. 1, 1, 4, 3. Bunların hepsini 12 yapalım arkadaşlar. Bunu 12 yapalım.
Eksi 24 bölü 12. Bunu 12 yaptığımızda üst taraf 3c artı 6 olur. 3c artı 6 bölü 12 olur. Burası 12c bölü 12. Bunu da 4 ile genişleteceğiz. 16 eksi 4c bölü 12 olur. 16 eksi 4c bölü 12. Şimdi bunları hepsini toplamamız lazım. C'lere bakalım. 3c burada, 12c burada, 15c, 4c çıkarın 11c arkadaşlar. Burada eksi 24 var. Burada artı 6 var. Eksi 18. Burada artı 16 var. Eksi 2. Paydada da 12 vardı. Buna uygun cevap C seçeneği arkadaşlar. Dördüncü soruya devam edelim. A, B ve C birer gerçek sayıdır. Verilen eşitsizliklere göre verilen ifadenin alabileceği kaç tam sayı değeri vardır? Şimdi arkadaşlar bakın burası x olsun. Bu durumda 1 bölü x nasıl olur? Pay ve payda yer değiştirirse a çarpı b artı b çarpı c eksi a çarpı c bölü ABC olur. Şimdi ben bunu ayrı ayrı olarak şöyle de yazabilirim değil mi şu ifadeyi mesela. A çarpı B bölü ABC artı B çarpı C bölü ABC eksi A çarpı C bölü ABC olarak yazabilirim. Burada bunlar gider mesela. Ne kalır? 1 bölü C. Şuradan devam edelim. 1 bölü C. Burada BC'ler gider. 1 bölü A kaldı. Eksi A'lar C'ler gittiğinde de 1 bölü B kalır arkadaşlar. Evet. Hala 1 bölü X bu ifade bakın. Sol tarafta yazdığımız ifade 1 bölü X. Şimdi burada 1 bölü C, 1 bölü A ve eksi 1 bölü B'yi oluşturmamız lazım. C'den başlayalım arkadaşlar. Şimdi ifade ne? 2 küçük C küçük 6. Pay ve paydaları yer değiştirin. 1 bölü 2, 1 bölü C ve 1 bölü 6. Aradaki küçük pay ve payda yer değiştirdiği için büyüğe döner arkadaşlar. A için de aynı şey yapalım. 1 bölü 1 büyüktür 1 bölü A büyüktür 1 bölü 4 olur. B için de pozitifmiş gibi devam edelim. Sırayla gidelim arkadaşlar. 1 bölü 3 büyüktür 1 bölü B büyüktür 1 bölü 5. Şimdi arkadaşlar B'yi buradaki işaret eksi olduğu için bakın buradaki işaret eksi olduğu için bu ifadelerdeki hepsini eksi 1 ile çarpmamız lazım. Eksi 1 ile çarptığımızda ne olur? Eksi 1 bölü 3 burası eksi 1 bölü B olur. Burası da eksi 1 bölü 5 olur. Ama bunu yaptığımızda haliyle büyük işareti de küçüğe döner.
Şimdi ben biraz sonra buradaki şu ifadeyi, şu ifadeyle birlikte B'li ifadeyi toplamak istiyordum. Taraf tarafa ki şu ifadeyi oluşturabileyim. Ve bu ilk iki ifadedeki işaretler bakın büyük. Ben şu işareti büyük olarak yazsam nasıl yazarım? Şurada tekrar yazayım. Haliyle işaret, yani bütün ifadeyi sağdan sola ters çeviririm. Sol tarafa eksi 1 bölü 5 gelir. O büyüktür eksi 1 bölü b olur. O da büyüktür eksi 1 bölü 3 olur arkadaşlar. Burayı temizleyelim artık. Birden fazla aşamada eksi 1 bölü b'yi oluşturduk. Şimdi artık biraz önce bahsettiğim taraf tarafa toplamayı yapabilirim şurası için. Taraf tarafa toplamada soldaki terimleri bir toplayacağız. Yani 1 bölü 2 artı 1 bölü 1 eksi 1 bölü 5. Bunu 5 ile, bunu 10 ile, bunu da 2 ile genişlettiğimizde bu 13 bölü 10 olur arkadaşlar. 13 bölü 10'u bir yazalım. Bakın aradaki işaretler büyük zaten, üçü de artık hepsini aynı yapmıştık. Büyüktür. Şu işarete ne demiştik? Sağ tarafta var zaten. 1 bölü x. Uzun uzun yazmadan 1 bölü x olarak yazalım. Büyüktür diyelim. Şimdi sağdaki ifadeleri toplayalım. 1 bölü 6 artı 1 bölü 4 eksi 1 bölü 3. Bunu 2 ile, bunu 3 ile, bunu 4 ile genişlettiğinizde bu 1 bölü 12 olur. Şimdi arkadaşlar çözüm artık son bir adım kaldı. Şimdi 1 bölü x oluşturduk. Bize sorulan buradaki gibi x'ti. O yüzden bir daha kesirleri ters çevirin arkadaşlar. Bunu x yapın, bunu da 12 yapın. Aradaki büyük işareti de küçüğe döner. Evet. Şimdi bize bu ifadenin alabileceği kaç tam sayı değeri vardır diyor. Bakın arkadaşlar 10 bölü 13 0 ile 1 arasında bir sayı. O zaman x'in alabileceği en küçük değer 1. Sonra 2. En çok da x küçük 12 olduğuna göre 11. Burada 11 tane sayı var diyoruz arkadaşlar. Cevap D seçeneği. Sonraki soruya devam edelim. Verilen denklemin çözüm kümesi gerçek sayılar kümesi olduğuna göre m artı n kaçtır? Arkadaşlar daha önce çözdüğümüz sorulara benziyor. Yani gerçek sayılar kümesi ise bir denklemin çözüm kümesi şöyle bir şey arıyoruz. 2x eksi 13 eşittir 2x eksi 13. Sonuç olarak ben burada x'li ifadeleri eşitleyeceğim. Sonra da sabit terimleri eşitleyeceğim buradaki. Yani m artı 2 eşittir 5 diyeceğim. N de 4 eksi n diyeceğim. Buradan m eşittir 3. Buradan da 2n eşittir 4. N eşittir 2'yi bulurum. M artı n'i soruyor bizden. Cevap 5 arkadaşlar. A seçeneği. 6. soruyla devam edelim.
X ve Y gerçek sayılardır. Verilen eşitsizliklere göre x çarpı y'nin alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar böyle bir soru gördüğünüzde taraf tarafa çarpma işleminde özellikle negatif sayılar olduğunda farklı bir durum oluyor. O yüzden eşitsizliğin iki tarafındaki sayıları şöyle bir tablo haline getirin. Bakın eksi 4, 10. Tablo haline getirelim şöyle. Ve çünkü bunların hepsini birbiriyle çarpacağız arkadaşlar. Bakın bu arada eksi 4 ve 8'deki eksi 4 dahil arkadaşlar bakın. Küçük eşit var çünkü burada. Bakın küçük eşit. 4, eksi 4 ve 10'da da 10 dahil küme. Onları şöyle işaretleyin. Şimdi taraf tarafa çarpın. Bir tane dahil, bir tane dahil değil olduğunda, yani bir ifade küçük, bir ifade küçük eşit olduğunda çarptığınızda küçük olur arkadaşlar. Küçük eşit haliyle hiçbir zaman kullanılamayacağı için devre dışı kalır. Bakın burası eksi 16. Pardon artı 16. Burası eksi 32. Burası eksi 40. Ama bir durum var. Bakın x de dahil. O zaman bu sayı da dahil. Bu değeri alabilir yani x çarpı y. 10 ile de 8 çarptığınızda 80. Şimdi alabilecek en büyük değer 80 gibi gözükse de arkadaşlar bu dahil ve dahil değil konusundan dolayı 80'den bir küçük sayı alabilecek en büyük değerdir. 79 yazın. En küçük değeri de yazın. En küçük değer kaç? Eksi 40. Dahil mi peki? Evet. Çünkü 10 da dahildi, eksi 4 de dahildi. Onu da eksi 40 olarak yazın. Bunları topladığınızda cevap 39'dur. A seçeneği. 7. soruya devam edelim. Verilen denklemin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar burada en dipten başlayarak işte paydaları eşitleyerek, bölerek, çarparak sol tarafı olması gereken hale getirdikten sonra 2'ye eşitlemek çok çok uzun bir yöntem. Tam tersten gidelim. Şöyle düşünün. Alttaki ifadenin, yani buranın tamamını bakın bir ifade olduğunu düşünün buranın tamamının. Ya 16'yı kaça bölerseniz 2 olur? 8. O zaman diyoruz ki bu payda 8'dir. Bu paydanın tamamı. Şimdi yukarıları görmeyin artık. Kafa karışmasın. Şunları yok edelim. Şimdi 2 ile hangi sayının toplamı 8'dir? 6. Bunu da silelim. Burasının 6 olduğunu düşünüyoruz artık. Siliyorum burayı. 12 kaça bölerseniz 6 olur? 2 değil mi? O zaman bunu da silin. Burası 2 oldu bakın arkadaşlar. Burası 2 ise ben şunu biliyorum artık. 5 bölü x eksi 1 1'dir. X eksi 1 5'tir. X de 6'dır. Cevap B seçeneği arkadaşlar. 8. soruyla devam edelim.
Verilen eşitsizliği sağlayan kaç tane x tam sayısı vardır? Arkadaşlar iki ayrı eşitsizlik oluşturacağız. Birincisi burası A diyelim. İkincisi burası. Bu da B olsun. Biz finalde A kesişim B kümesini oluşturup uygun tam sayıların sayısını bulacağız. Şimdi A ifadesini çözelim. Eksi x artı 3 küçüktür 4x artı 5. Buradan eksi 2 küçüktür 5x buluruz. Buradan da eksi 2 bölü 5 küçüktür x bulduk. Şimdi ikinci ifadeye geçelim. 4x artı 5 küçük eşittir 2x artı 16. 2x küçük eşittir 11'den x küçük eşit 11 bölü 2. Şimdi bu iki ifadenin kesişimini bulmak için şu iki sayıyı yazalım. Küçük sayıyı yazdık. Küçük x dedik. O da küçük eşit 11 bölü 2 dedik. Şimdi arkadaşlar şu sayı 0 ile eksi 1 arasında bir sayı. Yani eksi 0.4. X'in alabileceği en küçük değer ne oluyor o zaman arkadaşlar? X ne olur? 0'dan başlar. 1 diye devam eder. En son gideceği yer 11 bölü 2'den küçük eşit. 5,5'tan küçük eşit olduğuna kadar göre bu 5'e kadar gider arkadaşlar. 1 ile 5 arasında 5 sayı vardı. 0 da ekleyin. 6 tane tam sayı vardır deriz. B seçeneği. 9. soruyla devam edelim. Verilen denklemin değişkeni m'dir. Denklemin gerçek sayılardaki çözüm kümesi boş küme olduğuna göre x kaçtır? Çözüm kümesi boş ne demek arkadaşlar? Önceki sorularda da konuşmuştuk. Mesela 2x artı 7 eşittir 2x eksi 4. Böyle bir eşitlik olamaz arkadaşlar. Yani 2x'ler zaten gider. 7 eşittir eksi 4 olamayacağına göre biz hemen deriz ki bunun çözüm kümesi boştur. O zaman biz ne arıyoruz? Değişkenin katsayıları aynı, sabit terimlerin farklı olduğu bir durum. Buradaki değişkenler eksi 3m artı 4 mx'in katsayıları eksi 3 artı 4x bakın. M'ler yok diye düşünün. Katsayıları yazıyorum sadece. Sağ taraftaki katsayı nedir? Eksi 6 şu ifade. Zaten sol tarafta sabit terim 0 bakın. Sabit terim yok. Artı 0 gibi varsayın. Burada da 12 var. Tam bizim aradığımız 7 ve eksi 4 demiştik. Burada da 0 ve eksi 12 var. Yani ben bu eşitliği çözdüğümde bütün m'li katsayılar birbirine eşit olacak. Ama solda 0, sağda 12 olduğu için çözüm kümesi boş küme olacak. 4x eşittir eksi 3 diyorum.
X eşittir eksi 3 bölü 4 diyorum. Cevap D seçeneği. Sonraki soruyla devam edelim. Verilen A ve B aralıklarına göre A birleşim B kümesinin değilinin karşılığı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar A birleşim B'yi soruyor bize. Şimdi şu sayıları bir yazalım. En küçüğü eksi 4, sonra 0, sonra da 8. Şimdi A 0 ile 8 arasında ama 0 dahil değil, 8 dahil. Şöyle işaretleyelim. A burası arkadaşlar. Burası A. B nedir? Eksi 4 de dahil, 0 da dahil. Burası da B. Şimdi ben bunları birleştirdiğim zaman arkadaşlar x'inin soldaki durumuyla sağdaki durumunu birleştirebilirim. Çünkü artık sıfırlar birinde dahil değildi, birinde dahildi ama birleştiği için bu kümenin bir elemanı oluyor. Haliyle A birleşim B ne oluyor arkadaşlar? Bu arası oluyor. A birleşim B eksi 4 ile 8 arası ve bunlar da dahil, bakın içi koyu. Şimdi biz bunun değilini arıyorsak bunun değili nedir arkadaşlar? Bunun değili, yani evrensel kümeyi düşünün. Bu kümenin değili eksi 4 ile 8 arasındaki kümenin değili, bakın 8'in sağ tarafı 8 dahil değil. Çünkü bizim kümemizde dahilse değilinde dahil değildir. O yüzden içini boş yaptım. Eksi 4'ten küçük kısımdır. Değil mi? Ya da ne söyleyebiliriz? Bütün evrensel kümeden bu bizim eksi 4 8 aralığı hariç diyebiliriz. İkinci. Yani şıklarda birden fazla şey görebilirsiniz arkadaşlar. Bunların ikisinin aynı olduğunu bilin. Bakın bu ikisiyle R'den eksi 4 8'in çıkmasıyla şununla şu ifade, yani onu da şuraya yazalım. Eksi sonsuz ile eksi 4 arasındaki ifade ile artı ya da birleşim gibi gösterelim. 8'den artı sonsuza, bakın şu iki ifade birbirinin aynısı. Şıklarda birden fazla, yani farklı durumlarla karşılaşabilirsiniz. İkisini de bilin arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği. 11. soruyla devam ediyoruz. X tam sayıdır. Verilen aralıkların kesişim kümesindeki tam sayıların sayısı 6'dır.
Verilen ifadedeki kesişim kümesindeki tam sayıların toplamı kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi aralıkların kesişimi nasıl bulunuyordu arkadaşlar? İlk yani sıralı ikililer gibi görünen ilk ifadelerin eksi 2 ve x'in büyük olanını alıyoruz. Ve bakın x de köşeli parantez olduğu için köşeli parantez kullandım. Burası soru işareti şu anda. Sağda ne var? 9 ve 11'in küçüğü konulur her zaman kesişim kümesinde. X'inde de yay parantez olduğu için yay parantezi, yani 9 dahil değil bu kümeye. Bu kümenin kesişim kümesinde 6 tane sayı olduğuna göre sağ tarafta da 9'dan küçük olduğunu bildiğimize göre en büyük sayı 8. En küçük sayı 3 olacak ama yazalım şöyle geriye doğru 6 tane. Şimdi kapalı parantez dahillik belirttiği için soru işareti belli oldu arkadaşlar, 3. Yani x de belli oldu. 3. Bize sorulan da şimdi 3, 7 ile eksi 7, 6'nın kesişimi. Şimdi soldaki ifadelerin büyüğünü alalım yine. 3 ve eksi 7'nin 3. X de yay parantez, yay parantezi kullanalım. Sağ tarafta da 6 ve 7 var. Şimdi 6 daha küçük olduğu için, küçük olan aldığımız için onun işaretini kullanacağız arkadaşlar. 6'yı. Bu aralıktaki sayılarda arkadaşlar 4, 5 ve 6 toplamları da 15. Cevabımız B. Neden 7 ve 6'nın kesişiminde köşeli parantez aldık arkadaşlar? Bakın kümelerden biri zaten şöyleydi. Soldan gelen şurada 6 olsun, şurada 7 olsun. Şöyle bir kümeydi. Diğeri de mesela şöyle bir küme. Bunların kesişimi zaten şurası olduğu için bu 6 da buraya giriyor bakın. Çünkü üstte de 6 dahil. O yüzden bu köşeli parantez oldu. Son soruyla devam edelim. X ve Y birer tam sayıdır. Verilen eşitsizlikleri sağlayan X büyük Y koşuluna uygun kaç tane X, Y sıralı ikilisi yazılabilir? Arkadaşlar hemen kesirlerden kurtaralım. Burayı 5 ile, burayı da 7 ile bütün ifadeleri genişletelim. 20 küçüktür 3x eksi 1 küçük eşit 35. 1 ekleyelim. 21 küçüktür 3x küçük eşittir 36. 7 küçüktür x küçük eşit 12. 3'e böldük arkadaşlar en son aşamada. Şimdi ilk ifademiz 7 ile 12 arasında. Bu tam sayılar hangileri arkadaşlar? 8, 9, 10, 11 ve 12. Burayı silelim şimdi. Aynı işlemi y için de yapalım arkadaşlar.
21 küçüktür 4y artı 1 küçüktür 42. 20, 1 çıkaralım hepsinden. 4y küçüktür 41. Hepsini 4'e bölelim. 5 küçüktür y küçüktür 41 bölü 4 10 virgül küsur diyelim arkadaşlar. 10,25. Y'nin alabileceği değerler ne oldu arkadaşlar? 6, 7, 8, 9 ve 10. Şimdi arkadaşlar bakın x büyük y koşulu diyor. 8'i kullandığınızda 6 ile 7'yi alırsınız 2 tane. 9'u kullandığınızda buna 8'e dahil olur 3 tane. 10'u kullandığınızda 9 da dahil olur 4 tane. 11 kullandığınızda 10 da dahil olur 5 tane. 12'de yeni bir dahiliyet olamayacağı için o da 11 gibi 5 tane sıralı ikili oluşturabilir. Kaç oldu arkadaşlar? 5 artı 5 10, 2, 3, 4, 9, cevap 19, cevap D seçeneği. Arkadaşlar tüm soruların çözümlerini tamamladık. Sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.